Ne boşum? Gülüm ne oldu? Kötü bir haber mi?
Sibel mesaj atmış. Ne güzel seviniyordum sabah. Yemek yemeye başladı diye. Yeniden içine kapanmış. Akşam tek lokma koymamış ağzına.
Canım. Kurban oldu. Bak. Ama söylediler bunu bize. Yani gelgitler yaşayacak dediler. Bir günü bir günü tutmayacak dediler. Hem başında bir sürü doktor var, hemşire var. Açlıktan ölecek hali yok evladımızın, öyle değil mi?
E öyle. Öyle tabii de ya. Ne bileyim Akif. İçim el vermiyor işte. O orada, biz burada. Ana yüreği işte.
Ana yüreği. Ne güzel lafmış be. Ne boş. Kurban olayım şu Kaan'ın annesi hakkında artık ileri geri konuşma. Ya bak delikanlı adam ağrına gidiyor belli ki.
Ha delikanlı, delikanlı ama işine gelince çocuk oluyor. Çocuk gibi gelmiş beni sana şikayet etmiş, öyle mi? <laughs> Delikanlıymış. Sinsi şey.
Ya bak vallahi billahi bir şey söylemedi. Yemin ederim bir şey söylemedi ya. Ben yanına gittim, suratı asıktı. Ne oldu dedim, bir şey yok dedi. Ben ısrar edince söyledi bana boşum.
Ha tabii tabii.
Bana bak, bir şey soracağım. Sen böyle son günlerde oğlum oğlum demeye başladın ya. Sen seviyor musun bunu? Ha? Yani oğlun olarak kabul ediyor musun bunu? Ya da böyle hani ona buna konuşmasın, olan biteni anlatmasın diye mi böyle davranıyorsun? Ben bileyim de.
Deniyorum.
Deniyor musun? Neyi deniyorsun?
Sevmeyi deniyorum. Sevmeye çalışıyorum. Ya ne boş kurban olduğum bak. Bu evde yeterince mutsuzluk yaşandı. Ben artık bu yuvada mutlu olmayı deniyorum ya.
Ah canım. Ama ben senin başkasından olan çocuğunu sevmiyorum. Sevmeyi falan da denemeyeceğim. Sen neyi deniyorsan dene. Ama susuyorum. Melisa için susuyorum. Bir süre susacağım. Tamam.
Ah buyur şahsi oğlun geldi.
Nerede bu çocuk? Telefonu da kapalı. Arıyorum arıyorum merak ediyorum nerede diye.
Bilmiyorum artık ya birinin bahçesine çadır kurdu ya birinin çaydanlıklarını temizliyor. Kim bilir nerede nasıl bir macera yaşatacak bilmiyorum ki.
Doruk. Hoş geldin oğlum. Oğlum arıyorum ben seni kaç saattir. Telefonun kapalı merak etme. Neredesin?
Anne şarjım bitti ya, Asiye'lerdeydim.
Asiye'lerde mi? Ne yaptın Asiye'lerde bu saate kadar?
O ne o elindeki?
Bu. Nikah şekeri yapmak için malzemeler.
Nikah şekeri mi?
Oğlum ne nikah şekeri? Bu bayağı bildiğin düğün şeysi olan. Oğlum ne yapıyorsun sen Akif? Ne oluyor? Ne alakan var senin nikah şekeriyle?
Anneciğim bir dur, bir sakin ol ya. Benim nikahım değil herhalde. Merak etme. Asiyeler para kazanmak için yapıyorlar. Ben de yardımcı oluyorum o kadar.
Allah'ım ya.
Ne oldu baba? Yardım etmek yanlış bir şey mi?
<laughs> Oğlum bırak. Sinirim bozuldu. <laughs> Oğlum bırak, bırak, bırak. Ya sen benim oğlumsun. Ben senin ciğerini biliyorum ya. Lan daha sen bugüne kadar kendi yatağını yapmadın lan. Kaldı ki nikah şekeri yapacakmış. O şeydeki kümesteki çocuklara yaranmak için ne o bir o kıvırbaş kıza yaranmak için ya yaptıklarına bak şunun Allah'ını seversen ya. Uğraşma, uğraşma böyle boş beleş şeylerle uğraşma. Ne kadar yardım edilecek söyle. Ben vereyim sana buyur. Ne kadar?
Vallahi bugüne kadar hiçbir şeyi kendi başıma yapmayarak yanlış bir şey yapmışım. Keşke beni zamanında uyarsaydınız da yapmam gerekenleri erken yaşta sizden öğrenseydim. Kümesteki çocuklardan değil.
Aa.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.